Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft PE oynayacağız. 4. bölümde kalmıştık. Yanımda kuzenim var, bir arkadaşım daha. Kuzenim yani. Yusuf, bir merhaba.
Merhaba dostlar.
Siktir lan hayvan.
Küfür söylemesene lan.
Bal küfürlüyor.
<laughs> Küfür yok kardeşim, küfür yok.
<laughs> Küfür var. Ben birinci bölümde orospu karılar falan.
Senin?
Ana! Lan burada bir sürü eşya var lan.
Evet, senin götünde patlamış onlar.
Hayır, ben ölmedim ki.
İyi, ama yaşamışsın denk bak.
Şu an elimde
Abi senin yazısını gördüm.
Kimin?
Ben de bilmiyorum.
Hareket ediyor mu?
Neye hareket ediyor?
Hareket ediyor.
Ha, ben de seni gördüm. Yukarı doğru kas.
Arkadaşlar ben bak sayesinde nedense iki tane taşın arasında durdum.
Valla.
Vallahi.
<laughs> Ya oğlum git ya.
Ben niye yukarıya doğru kazıyorum?
Vallahi hadi an bölümden çık da biz bu uyuyalım ya.
O yatak benim. O yatağı ben kendi emeğimle yaptım.
Gel. Dur lan.
Senin yatağına.
Zombiler kapalı.
Sen bana bak. Bana bak bana. Sen bana bak bana.
Ses geliyor şu anda.
Bana bak bana. Oğlum senin yatağını var ya kırarım.
Kırdı.
Yataklar.
Oğlum.
Lan o yatağı kırma, o benim.
Bütün yataklar benim.
Bu kılıçla da sen ölürsün bak.
Ne ya? Tamam, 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 barış, barış.
<laughs> Ver lan o yatakları.
Barış lan, barış, barış.
Ver lan yatağı.
Al. Al götünü sok.
Lan koy lan hepsini yerine. Şerefsize bak ya. Orada biz spawnlarımızı çekmiştik.
Dur bir dakika. Vallahi.
Vallahi bırak lan sen.
Ve tamam lan, yemedik.
Beyler ben geldim.
Vallahi.
Koy yatakları yerine.
Dur lan.
Yusuf denen şerefsiz yatakları kırdı.
Lan sus lan bir.
Amına kodumun. Yusuf nerede yatıyor?
Küfür söyleme. Götünde yatıyor.
Lan o yatak benim.
Al. Lan o benim yatağım.
Ha, o yatağı ben yaptım.
Lan ben koydum o yatağı.
Ama ben yaptım.
Lan 3 tane yatak var be.
Ha.
Ha. Var.
Bende şu an 2 tane yatak var. Alın. Sende kaç var Yusuf?
Bir tane var.
Tamam, bende bir tane fazladan varmış.
Aferin.
Hadi lan yat.
Dur lan. Yatamıyorum.
Muhammed
Yatamıyorum. Oha lan. Çık. Dur dur dur. Dur dur.
Oha.
Oğlum sana bak, havada uçuyorsun.
Gözükmüyor ki.
Havada uçuyorsun lan sen.
Ya hadi lan. Hadi lan.
Uyuyamıyorum. Canavarlar var ya, uyuyamıyorum.
Yusuf bir bak. Abi bir yer.
Ya Yusuf buraya getir uyu yatağın. Getir yatağını uyu ya.
Aa şimdi bak.
Tamam lan. Geldim. Oğlum canavarlar var, uyuyamıyorum ki.
Koy yanına.
Uyuyamıyorum işte.
Ben nasıl uyuyorum?
<laughs> Ulan sen...
Lan çık lan. Çık lan amına kodum. Bir önüme koy yatağı o zaman.
O zaman ben niye uyuyabiliyorum?
Ulan sen... Bilmiyorum. Ben uyuyamıyorum işte.
Hadi lan.
Sen de çık o zaman işte.
Uyuyamıyorum.
Ana şimdi ben de uyumuyorum.
Bakın şimdi alın yataklarınızı.
Aman.
Getirin ortaya serin uyuyun anasını satayım artık.
Vallahi. Uyuyamıyorum.
Bu ne arkadaş, ben çıkıp yeniden giriyorum.
Zombileri kapat, zombileri kapat lan. Hayır.
Aa, yanlışlıkla Refik diye birinin.
Abi.
O kim lan?
Kardeşim.
Refik. Kim oynuyor şu an Minecraft? Onlar oyun oynuyor.
Oso. Lan öldüm, canım gitti. Uyuyamıyorum ben gene. Oğlum canavarları kapat.
Aynen. Arkadaşlar şimdilik kapatıyorum canavarları.
Vallahi.
Mecburluktan. Uykum var ya.
Mecburiyetten.
Gel lan yanıma yat lan. O yat.
Doğru.
Ortada.
Evet, fantezi yapacağız.
Beyler benim çorabım var.
Lan çeksene lan.
Beyler benim çorabım var.
Beyler şu anda fantezi yapıyoruz.
O çorap.
Fantazi.
Gel yatağa bebek.
Benim çorabım var.
Hadi lan yat.
Yaptım ben.
Çorap kodum. Çorabını siksinler senin.
Senin çorabını büyük yapsın.
Ben madene gidiyorum.
Lan şey yok. Benim kılıç falan yok.
Kılıcını siksinler senin. Yat lan.
Ama hadi lan küfür söyleme.
Amına kodum, ben madene iniyorum. Beni ilgilendirmez.
Ay madeni.
Kendimi isyan ediyorum.
Yusuf gel. Al kılıcını.
İsyan.
Bana ver.
İsyan.
Yani.
İsyan.
Arkadaşlar bu sesi duymak istemediğinizi biliyorum ama ben bu sesi yapmak zorundayım.
İsyan. Amına kodum git ya.
Neredesin?
Hiç zorunda değilsin, ben madendeyim.
Neredesin? Bir şey maden şey de yap. Kazma yap kazma.
Ay ben köpek arayacağım ya.
Kazma ver kazma ver kazma.
Kendin yap.
Bir taşım yok ki.
Kim geldi lan?
Annem.
Ben köpek şey... Ay ben köpek bulursanız haber verin.
Tamam ölü bir şekilde bulurum.
Amına kodum yine sıçtın.
Ya ayıp ettin.
Al.
Kazma.
Her bir kanal videosunda osuruk. <laughs>
Onu ben çıkarmadım söyleyeyim.
Al.
İlk tane niye veriyorsun lan?
Kaç tane vereyim?
Bir yerine sokacaksın.
İki tane aldım.
Bir tanesini götüne sokacaksın.
Alsana lan zombiyi. Zombiyi aç.
Aynen, zombi kapalı kal. Bir de çıkarken zombi salgınına uğruyoruz.
Do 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 do.
Amına kodum.
Lan ne güzel annem geldi.
Gelsin.
Gel.
Kanal videosu bu.
Kanalını.
Video yüklendi bak. Bir tane video gönderildi. Video var.
Dondu.
Of abi.
Kuşlar.
Abi biz en son burada kavga etmiştik.
Gelin hemen. Kardeşim birini bulmaya
Amına kodum, seni öldüreceğim.
Lan bir git lan git.
çalışıyor.
Şuradan sağa doğru bir maden kaz lan sen de. Benim madenimden devam etme. Sağa doğru bir tane kaz. Amına kodum. Öldüm lan. Amına kodum.
Aa beyincim. Beyincim.
Amına kodum.
Oley ben oğlum.
Beyincim. Beyincim.
Beyincik.
Burada beyincik var biliyor musun sen?
Biliyorum.
Şimdi sen olmadı.
Beyincik.
Sarsıldı.
Sen de buzun içine gir, sen de insan olacaksın. İnsan olursun.
Lan 8 tane ayranım vardı lan.
Ben buza geldim.
Ver eşyalarımı.
Aa.
Baba!
Günaydın. Ay günaydın ne alakalar?
Tamam.
Hoş bulduk.
Canım baba.
Canım. İşte hoş geldin. Ay ay kafam kafam kafama
Eşyalarımı senden alacağım.
Hoş geldin baba.
attım geldi. Ne haber kızım?
Öldüreceğim değil mi?
Öldüreceğim.
Ne kadar iyisin?
Çok.
Yusuf seni korumaya geliyorum.
Ayşe okulda ben hiç oynamıyor.
Hiç mi oynamıyor?
Yok da sen öldürürsün sen. Ne oldu lan?
Seninle mi oynamıyor?
Hı-hı.
Niye?
Ama senin de sınıf arkadaşın var, onun da sınıf
Ne oldu?
Başkalarıyla mı oynuyor?
Ne oldu?
arkadaşları var.
Kimse yok.
Iron ne koyuyorsun lan?
Başka arkadaş edinin. Sen de edin, tamam
Hep
Gelemezsin ki.
mı?
beraber oynayın.
Sınıf arkadaş edinin.
Kalma tamam mı? Benim yaptığım yeri kalma tamam mı?
Ayşe beraber oynayın hep beraber olur mu?
Ya of ya Yusuf.
Ayşe de sınıf.
Yusuf ben geldim.
Acil bak.
Ha Mustafa?
Hoş geldin.
Dayım ne haber?
Güler.
Ha Mustafa?
Koyuyor.
Aslan ben, o eşek bu benim boyuma yakıştı lan bu.
Kanıyor. Tamam.
Tabii.
Evet.
Tamam Gülay.
Aa.
Değil mi Gülay? Ha Mustafa? Sırf Ayşe Gülay'la oynayamaz. Çünkü başka arkadaş edinecekler. Değil mi Gülay?
Hayır.
Yok.
Evet, sen de edineceksin.
Oh iyi oldu.
Başka arkadaş edineceksiniz.
Ben
Beyler
Canıma da
arkadaşlarımla
buldum.
değilsin.
oynamıyorum.
Terörist'e mi gideceğiz?
Ama sadece ikiniz oynayamazsınız.
Alo! Terörist'e mi gideceğiz biz?
Evet.
Ama
Sen burası niye gideceğiz?
Terasiki'ye gideceğiz.
Zaten benim savaşta.
Terörist.
anne.
Terasiki'ye gideceğiz.
Beyler ben bir geldim.
E bakarız.
Takım gibi bir şey ya.
Çocuklar ben alayım eşyaları.
Patron patron ayrı renk olur teker.
Aldım çocuklar için.
Mavi falan var mı?
Ama sen dönüştürdüğün ya sen de artık insana dönüştün.
Vallahi ses kapalı mı ya?
İnsana Tayağı nerede? Tayağı kırıp eşyaları alıp gelebilir misin? Hemen alırım anne.
Abi diamond buldum.
Kızıltaş buldum. Yemin?
Allah'ım.
Aldım ben eşyaları.
Ciddi buldun mu?
O annesi değil, bu anne değil canım.
Ben de buldum.
Hayır, bu anne ama bunun annesi.
Ben biraz ağaç topluyorum.
Şu küçük anne, bu küçük kız da bunun annesi.
Ben de bayağı bir odun var.
Bu da benim deniz kızım bu, sen bu anne.
Diyeceğim burada 64 bile 31 var.
Oha. 31.
Ya Gülay ben nerede?
Abi daha demin ben telefonda girdim şarjımı bakayım dedim, şarjı 31.
Kardeşim gelmiş. Deniz kızı nerede?
Burada.
Alayım bunu. Takacağım. Annem geldi takacağım.
Vallahi telefonumun benim şarjım kaç merak ediyorum. Bismillah. 32'ymiş. <laughs>
Sen olacaksın.
Hemen telefon yanımda duruyor. Ben de Bedrock'tayım.
Daha ben yukarı çıkıyorum ya. Ben yardım edeceğim.
Taklacı Yusuf'um.
Şş, Refik biz başka yerde yaşayalım mı?
Hı?
Biz başka yerde yaşayalım mı? Ha? Başka yerde yaşayalım mı biz?
Tamam.
Mal mısınız lan siz?
Abi yeni bir ev yapalım bence.
Hayır, yapsam başka yerde yapsın, biz başka yerde yapalım.
Niye?
He?
Niye?
He? Yok, herkes ayrı, herkes ayrı olsun, tamam, herkes ayrı olsun.
Abi bak. Ay bak ben bebeğim, bana acıyın.
Hayır lan. Adı üstüne Minecraft P oynuyoruz ve 3 kişiyiz. Üçümüz aynı evde yaşayacağız.
Ben yaşamak istemiyorum, ben yaşayamıyorum.
Zorunlu muyuz?
Valla ben büyük bir ev yapacağım şimdi, ona çıkıyorum.
Hadi partiye gidelim.
Oğlum belki evlendim.
Hadi partiye gidelim anne.
Belki çocuğum falan olacak.
Elimi tut kaybolma.
Ya hayır, Refik beraber yaşayalım mı beraber?
İşte beraber.
Maden çıkışı nerede?
Almadım ya. Kızım gel.
Çıkış nerede?
Refik beraber yaşayalım mı?
Çıkış.
Gel.
Söyle.
Sen.
Çıkış nerede lan?
Tamam.
Lan bu ne?
Kızım gel. Ben elimi tutmama gerek yok.
Buradan buradan buradan.
Ben arkadaşım diyeceğiz. Hadi. Kızım gel. Sen bir şey söyleyeceğim.
Gel buraya.
Hayır. Kızım gel.
Nereye?
Hayır. Gel kızım. Güzel kralı senin yüzünden
Lan çekil.
Eve çıktığımız neyse bir şey demeyeceğim.
ya. Öyle niye yaptın?
Abi bütün meşalelerimi kullanıyorum ya.
Size evde sürpriz yaptım, eve sürpriz yaptım.
Kas.
Ben takayım ben. Dur. 3 deyince yapalım. 1, 2, 3.
Durun.
Dur. Var dur.
Beyler. Gökyüzünü gördüm.
Dur babanı yapmayalım bir de.
Ben kendi evimi yapmaya başladım.
Sen de yerlerini
Vallahi ben odun toplamaya gidiyorum.
Lan kim vuruyor ya?
Bilmiyorum.
Sen vurdun.
Ben vurmadım.
Beyler ben kendi sandığımı falan aldım gidiyorum.
Gidin lan, ben kendime büyük bir ev yapacağım.
Refik beni bulsana.
Sen nereye gittin ki?
Dağlarda falan, dağların arkasındayım.
Abi dağın üstüne ev yapalım.
Ben dağın arkasına yapacağım.
Ya çık lan evinden. Çık lan.
Eşyalarımı aldım.
Meşaleyi niye aldın lan?
Bu meşaleleri ben yaptım.
Benim yatağım ha. Benim yatağımı niye aldın?
Ben almadım.
Hayır, ben iki tane yatak aldım. Bir Refik de benim.
Benimkini de almışsın.
Al abi.
Refik beni buldun mu?
Ayşe bak.
Abi sende yatak var ki.
Benim vardı, ben kendim ayrı yapmıştım. Ver yatağımı yeniden.
Garip babamdan kalmış abla.
Ama işte bir tane yatak var. Allah.
Be bana ne, ver yatağımı.
Böyle
Bu
Ya verdim işte.
yapıyor.
yatağı ben kendim yaptım.
Ya ay, bir tane yatak var ya.
Ya bir git ya.
Hayır, ben seninkini aldım, ben seninkini aldım.
Hayır.
Ben seninkini aldım, iki tane yatak var, görüyor musun? Bak.
Bizi burada bekleyeceğiz.
İki tane yatak var. Ver yatak.
Bir koy.
Bizi bu gel bize senle.
Bir. Gördün mü?
Tamam abi al.
Ver.
Hayır. Senin yine kopacak ya öyle gitme.
Toprak topla. Oha! Oha!
Ver.
Bir yatak gitti. Bir yatak gitti, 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 gitti.
Hayır.
Yatak gitti.
Artık sana ihtiyacım yok.
Refik. Yatağı çapayla kırdım. Bir şey olur mu?
Artık sana ihtiyacım yok çocuğum.
Bilmiyorum.
Yatak ikiye ayrıldı, bir daha kırdım.
Biler ben de
Gitti. Bir tane yatak var şu anda.
İmdat.
Refik çabuk kılıç yapmamız, bir şey yapmamız gerekiyor.
İmdat!
Ya ne oluyor lan? Am çekil.
Yatağımda gözüm var.
Ya bir git ya.
Yatağın olsun.
Kızım,
Lütfen yatakları hayır.
Ya hayır.
Topraklarını alabilir miyim?
Hayır alamazsın.
Oğlum Refik bizim işimiz bitti.
Hayır bitmedi.
Çünkü odun bitti. O zombiler çıkacak şimdi. Beni bul ve bana yardım et.
Sen eve gel.
Ana bir tane yatak git söyleyeyim. Koyun kes.
Uyuyun hadi.
İki tane yatak.
Abi yatak yok ki, nasıl uyuyacağız?
Aynen.
O zaman Refik bölümden çıksın uyuyalım.
Çık benden bir.
Yusuf sende yatak var mı?
Var ama bir tane var.
Tamam hadi.
Hayır, deniz
Bir tanesini çapayla vurdum gitti.
Artık deniz kızı
Abi sende dünyanın sonu var da.
Ben
Zaten abi dünyanın işte sınırı yapmışlar. Lan niye toprak aldın?
Şey odun topla.
Sen bana toprak lazım gibi.
Odun topla dedim, odun odun.
Neredesin?
Dağın arkasındayım ben.
Hangi dağ?
Vallahi ben kendim yeni bir büyük ev yaptım.
Gel. Güzel, sana ne oldu?
Lan!
Evin kapısı var ya, onu düz git. Ondan düz git.
Evin kapısı.
Ha, Hasan evi var ya, ondan oradan çıkıp düz gideceksin işte. Dağlara çıkacaksın falan filan.
Evimin önünde
Ben diyorum sulardayım şu anda ben. Su olan yerlerdeyim.
Evimin önünde Enderman var.
Öldürürüm diyeceğim de ben niye öldüreyim abi? Abi abim kapıyı kırmış.
Evet Enderman var.
Enderman kırıyor mu?
Enderman gitmiş ki.
Kapı buradaydı.
Çıktım ben daha.
Bir dakika ben koyun kesiyorum kendime.
Anne düşüyoruz.
Aha maden buldum galiba. Yok normal suymuş be.
Biz boğulmuşuz, yüzmeyi bilmiyorsun. Şu kayanın içine
Oğlum hiç sessiz soluk çıkmıyor lan.
Ne diyeceğim lan?
Abi tamam bir tane yatak daha yapalım. Ben kendim yatağımı yaparım.
Neredesin ya?
Siz buradan çekmeyin, ben arkadaşımı
Geliyorum, geliyorum.
Beni gördün mü?
Anneni bulmaya
Abim evinin kapısından dümdüz gidiyorsun.
Video bitecek.
Neden?
İyi günler, iyi oyunlar.
İsmini gördüm, ismini gördüm.
Abone olmayı unutmayın.
Gel.
Oyunsuz kalmayın.
Tamam.
Video bitti.